La yükellifullahu nefsen illa vis'aha leha ma kesebet ve aleyha iktesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Amin. Nimeti celilullah, berekatı halilullah, lokmalar nur olsun, belalar dum olsun.
Amin de anneciğim, elini aç. Böyle. Elini kaldır.
Bugün yedik, yarın gani gani versin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hürmetine. Ya Rabbi biz burada dünya tamı yedik, gidenler de orada cennet tamı yesinler. Ya Rabbi elimizden umanlar cennet tamı yesin. Elimizden umanlar, çok yakınımız olanlar cennet tamı yesin. Ya Rabbi uzaktakiler de cennet tamı yesin. Bizden kimler dua ya Rabbi dua umuyorsa, uzaktan yakından kimler umuyorsa onlar da cennet tamı yesin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi İzzetimi evimize getir. Ya Rabbi, Ya Rabbi sofra hürmetine, nimet hürmetine, Ya Rabbi İzzeti yavrusuna yuvasına kavuştur.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi İzzeti yavrusuna yuvasına karıştır.
Amin.
Sofra hürmetine, okuduğum Ya Rabbi ayeti kerime hürmetine, Yasin-i Şerif hürmetine, Kur'an-ı Azim hürmetine, Ya Rabbi dönder getir.
Amin.
Ya Rabbi dönder getir. Ya Rabbi dönder getir. Yavrusuna kavuştur. Ya Rabbi dönder getir. Ya Rabbi dönder getir. Ya Rabbi dönder getir. Ayet-i kerimeler hürmetine, Arş-ı Rahman hürmetine, levh-i kalem hürmetine, cami cemaat hürmetine, Ya Rabbi kılınan yatsı namazı hürmetine, içinde okunan Ya Rabbi Amene Resulü hürmetine, Ya Rabbi dönder yuvasına getir.
Amin.
Gönder Ya Rabbi meleklerinle gönder, meleklerinle gönder. Melek gibi insanlarla gönder Ya Rabbi.
Amin.
Yuvasına Ya Rabbi gönder.
Söz dinlesin.
Huzur içinde, huzur içinde geçinerek Ya Rabbi yuvasını idare etmesini Ya Rabbi bilerek, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi kimseler arkasına takılmadan, kimselerin lafıyla Ya Rabbi yürümeden, Ya Rabbi kendi kendine Ya Rabbi sabah işine, akşam evine, sabah işine, akşam evine, sabah işine, akşam evine, ehsan ile ikram ile, ehsan ile ikram ile, ehsan ile ikram ile.
Amin. Amin.
Sadakallahül azim.
Oğluma eşref.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ve selametun alel murseli velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi Elhamd suresi hürmetine, dua hürmetine, Ya Rabbi Bülent'in nişanlısına kavuştur.
Amin.
Huzur içinde gidip gelmelerini nasip eyle.
Amin.
Orada ya Rabbi, orada ya Rabbi güzellikle anlaşmasını, anlaşmalarını nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi Abidin'in istediği gibi olsun, evine gelinini almasını nasip eyle. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Bülent'i ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi nişanlısına kavuşturmasını nasip eyle. Tatlılık içinde, iyilik içinde, uyum içinde. Ya Rabbi Kur'an-ı Azim hürmetine, Yasin-i Şerif hürmetine, sofra hürmetine. Ya Rabbi duamızı kabul eyle, kabul makbul eyle. Lillahil Fatiha selavat.
Allahümme salli ala.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin, amin, amin hürmetine. Ben Onur'umun babasını, Kuray'ımın babasını öpüşsün.
Onur da